Yani son süreç dosya çok yavaş yürütülüyor. Çalışmalar çok yavaş yürütülüyor. Yani bir genç kız bugün üniversite öğrencisi demek bir memur demek. Devlete öyle olması lazım diye. Ama maalesef o şekil çalışmalar çok doğru dürüst yapılmıyor. Biz bir senedir acı çekiyoruz. Adalet Bakanlığı'na gittim. Yani avukatlarımız sürekli, ben de onlarla beraber geliyorum sağ olasın. Hem Diyarbakır Barosu hem Van Barosu sürekli geliyoruz savcılığa. Sorduğu soruların cevabı gelemiyor. Artık yani en son ikinci savcımız da sağ olsun kendisi söyledi. Dedi sıkıntı bizden yoktur. Soruların gelen cevaplar biz sizinle paylaşıyoruz ama maalesef önemli soruların cevabı adli tıptan gelmiyor. O yüzden Ankara'ya gittim. Orada suç duyurusundan bulundum.
Ne öngörüyorsunuz? Ne olacak? Nereye evrilir bu süreç?
Yani artık açıklaması lazım. Yani nereye kadar kovalamaca nereye kadar gidecek? Bir sene oldu. Yani katillerin izi vardır. Katiller tutuklu değil. İki erkeğe ait DNA resmi olarak dosyada yazılıdır. O DNA'lar da dediler belki bulaştır. Bulaşa da baktılar, taşıyan kişiler olsa, doktorlar olsa, personeller olsa onlara ait değil. 200 kişiden fazla bakıldı. Onun da sonucu geldi. Bulaşı da bertaraf ettiler. Bellidir ki o iki erkeğe ait DNA kime aitse onlar Rojin'e zarar vermiş. Katiller onlardır. Biraz önce onları yakalasınlar. Biz de biraz nefes alalım. Aile olarak biz çok zor durumdayız. Psikolojim bozulmuş. Ben sürekli ilaç kullanıyorum. Çok zor durumdayım. Şu anda ben bu kalabalığı görüyorum. Yani kendimi tek hissetmiyorum. Van halkı, onları teşekkür ediyorum. Hem milletvekillerimiz buradadır, avukatlar buradadır, bütün kurumlar buradadır. Herkese teşekkür ediyorum.